Evet, şimdi krepli beşamel soslu tavuk yapımı için mutfağa girdim. İlk başta tavuklarımı doğradım. Küp küp, küçük küçük yıkadım. Şimdi krep yapımına geçiyorum hemen. Yumurtalarımı kıracağım. 2 tane yumurta var. Tuz ekliyorum. Süt ekliyorum. Göz kararı. Un da ekleyeceğiz. Biraz da su ekleyeceğim ben.
Bir yandan tavuklarımı tavama aldım. Ocakta suyunu salıp pişecek, çekecek aynı zamanda. Soğan ve kırmızı biber, yeşil biber de ekleyeceğim. Şimdi krebimi yapmaya geçiyorum hemen. Ocağımın altını açayım. Kreplerimi pişiriyorum bu şekilde. Burada da tavuklarım suyunu saldı. Çekmesini bekliyorum. Soğanları doğradım. Biberleri de doğradım. Onları ekleyeceğim. Şöyle bakalım. Daha duruyor. Soğanlarımı ekledim. Tuzumu ekliyorum şimdi de. Krebimi alayım şöyle. Şimdi beşamel sosumun yapımına geçiyorum. Tavama tereyağımı aldım. Şöyle. Şimdi tereyağım erisin, unumu ekleyeceğim hemen. Sonra da süt. Biraz da muskat rendeleyeceğim. O da aşırı lezzet veriyor gerçekten. Tereyağımla unumu kavurdum. Unun kokusu çıktı. Şimdi sütümü ekleyeceğim. Yavaş yavaş. Zaten hemen koyulaşmaya başlıyor. Beşamel sosum güzel kıvam aldı. Şöyle çok katı olmayacak. Çok sulu da olmayacak. Ben şimdi muskatımı rendeleyeceğim. Tuzumu ekledim.
Gerçekten güzel bir aroma veriyor. Şimdi pişmiş olan beşamel sosumu tavuk harcıma ekliyorum hemen. Bunlar da güzel sotelendi. Şimdi kreplerimi alıp doldurup kapatacağım. Şu şekilde bohça gibi yapıp direkt borcamıma koyacağım. Şöyle şu şekilde yapıp. Şimdi arpa şehriye pilavı yapımına geçtim. Pirinç pilavı dedim yapmayayım. Tereyağı ve sıvı yağımı aldım tencereme. Böyle 3 bardaktan yapsam yeter zaten. Hemen karıştırıyorum. Arpa şehriyelerim kavruldu. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Pişmeye bırakacağım.
Tuzumu da ekliyorum. Kapağımı kapatıyorum. Yemeğim pişti. Şimdi biz yiyeceğiz. Gerçekten enfes görünüyor. Arpa şehriye pilavım da gayet güzel. Tereyağlı yaptım zaten. Şimdi yiyeceğiz. Herkese selam yeniden. Ben bütün işlerimi bitirdim. Çamaşır yıkadım. Şimdi yatak odasının perdesini sökeceğim. Çok kirlendi, tozlandı. Onu da yıkayacağım. Koltuk minderlerini de yıkadım. Astım onları da az önce. Yemek de yedik. Şimdi kendime bir yorgunluk kahvesi yaptım. Sabah da hiç açılış yapmadım. Kahvaltı yaptık. Hızlı bir şekilde direkt ev işine girdim. Cam kapı açık olduğu için gerçekten her yer aşırı derecede tozlanıyor. Her yeri dip köşe eşimle beraber temizledik. Ondan sonra şu an oturuyoruz. Kahve içeceğiz. Dinleneyim birazcık. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Tüm işlerimi hallettim. Hepimiz duşumuzu da aldık mis gibi. Şimdi uyuyacağız. İkra çoktan uyudu tabii. Ben yine son bir makineyi çalıştırdım. Çamaşırları astım. Bulaşık makinesi de bitti. Çok şükür ki. Şimdi artık uyuyup dinleneceğiz. Yarın yeni iş var malum. Yeni günde görüşürüz yani inşallah sabah bir aksilik olmazsa. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın. Herkese pazartesi gününden günaydın. Ben şimdi indim otobüsten. İş yerime doğru yürüyorum. Pazartesi trafiği üniversite sınavıyla son bulur diye düşünmüştük. Ama gerçekten gitmeyen insan çok. Dedik herkes gitmiştir yazlığına vesaire. Ama trafik yine aynı performansını gösterdi yani. Çok aşırı trafik vardı ama erken çıktım yani. Yetiştim, sıkıntı yok. Şimdi girmek üzereyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. Kapının önüne indik. İkra scooter sürüyor. Biz de yürüyüş yaptık. İyi oldu. Evlerde yani oturulacak gibi değil. İnsan durduğu yerde terliyor. Aşırı nem var. Havada biraz esiyor, rüzgarlı sokak. En azından <laughs> biraz ferahladık. Şimdi İkra'yı göstereyim size.
Geldik yine uyku vaktine. Ben az önce ütü yaptım. Vantilatörün karşısında tabii ki. Aşırı sıcak. Şimdi İkra uyudu. Babası uyuttu onu. Bizim için de uyku <laughs> vakti. Uyuyacağız. Hatta koltukta uyuyakalmışım az önce. Şimdi vantilatörü takacak eşim. Onun karşısında uyuyacağız camları kapatıp. Herkese iyi geceler. Yarın yeni vlogda görüşmek üzere. İnşallah hoşça kalın.